bin sekiz yüz elli üç.
Camı mı? Bir gün atımın üzerinde içe içe giderken düştüm. Bir ayağım eğere takılı kaldı. Sandy hayatımı kurtarmak için arkamızdan belki on kilometre bitirdi.
Ve içkiyi hala bırakmadın. Bay Mackenzie.
Biraz sıcak su verir misin?
Deriyi ona verelim. Ematlar da çok güzel. Onlar için kutsal.
Bir Kızılderili gibi konuşmaya başladın.
Aşağılık Kızılderili.
Onu kafasının arkasından vurdu. Tam
Adı ne hayatım?
sadece Tanrı'nın alabileceğini unutuyorsun. İnsanın çıldırmaması zaten imkansız. Gece, gece uzanıyorsun ve önündeki ovaya bakıyorsun. Binlerce bufalo.